Herkese merhaba. Öncelikle ilk iki videomu beğenen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Kanalıma abone olan herkese de çok teşekkür ediyorum gerçekten. Ee, benim aslında amacım yüz aboneye ulaştığımda yüz tane Black Gem kırmak gibi bir event yapmaktı. Ee, ve bunu videoya kaydetmekti. Ama o, o barajı biraz hızlı açtığımız için ben yetişemedim açıkçası. Ee, şimdi bugün hani çok geç kalmış değiliz. Bugün inşallah şimdi pazardan, e, yüz tane Black Gem'imizi kır-, toplayıp sonra karımızı yapacağız diye düşünüyorum. E, biliyorsunuz Black Gem, e, Boost yani Blessed Upgrade Scroll, e, düşme oranı yüksek bir gem. E, ve hani boost fiyatları da bu gem'in fiyatlarından çok daha yüksek, iki katı neredeyse. Black Gem fiyatları bir nokta bir bir nokta üç arası değişiyor. Boost ise iki buçuktan hani gayet güzel bir şekilde satılıyor. Dolayısıyla, e, biz hani bunları kırarak kar yapmaya çalışacağız. Hem de aynı zamanda eğleneceğiz. Benim, e, en sevdiğim alanlar oyunda, e, bu Chaotic Generator'ın orası, işte, e, kutu kırdığımız yerler, e, ve Anvil. Aslında şimdiden, e, seslerinizi duyuyor gibiyim. Chaotic Generator pişmanlıktır. E, Anvil pişmanlıktır. E, <laughs> kutu kırmak pişka-, pişmanlıktır, e, gibi. E, ama, e, de-, yani aslında oyunda çok zevkli alanlardan birileri bunlar da. E, bazen kazanıyoruz, bazen kaybediyoruz. Bakalım inşallah bugün kazanırız, e, ve güzel bir kar yaparız. S üç, e, pazarın en kalabalık olduğu server Sirius'ta. Daha önce söylemiştim videomda, e, S birde zaten merchant kurulamıyor. S iki ve S üçte merchantlarımız. S üçte ise yani pazarın nabzı burada atıyor diyebilirim. E, pazarda şu alanda genelde old takılar satılıyor. E, her item'ın bir alanı var yani böyle pazar yerinde. E, şuradaki alanda sol tarafta, e, gem ve fragmentlardan çıkan, e, unique, e, silahlar satılıyor. Şu alanda böyle şurada buz bes tarzı, e, kağıtlar. Burada genelde M S, M S, M D, Shard artı altı gibi. Bu şu an dolaştığım alanda Dragon Mithril setler vesaire satılıyor. Şurada dev bir Buy Merchant alanı var. Yani bu kadar <laughs> char nasıl geliyor buraya gerçekten şaşırıyorum ben de. Ee, burada ringlenmiş charlar satılıyor. Ee, şurada pus itemları satılıyor. Bizim alacağımız gemlerse bu alanda ve arkadaki şuradan devam ettiğinizde gittiğinizde, e, Chaotic Generator'ın orada satılıyorlar. Pazar scroll'um yok açıkçası. Şöyle tek tek bakacağız. bir yüz doksan dokuz, e, bir iki yüz yirmi dört, yine bir iki yüz yirmi dört, bir iki yüz yirmi dört, Bu kısımda biraz sıkılabilirsiniz biliyorum ama ben seviyorum ucuza bulmak için gezmeyi. bir yüz doksan dokuz şu ana kadar gördüğümüz en uygun fiyat. Bakalım Chaotic Generator'ın orada daha uygun bir fiyat bulabilecek miyiz? Evet, buraya da geldik. Burada da tek tek bakıyoruz bakalım. bir yüz doksan dokuz yine aynı fiyattan biri koymuş. bir iki yüz yirmi dört. Burada Black Gem yok zaten. bir iki yüz doksan yedi daha değişik bir fiyat çıktı. Black'ler genelde çekilmiş gördüğünüz gibi. bir iki yüz doksan yedi. bir iki yüz doksan yedi. bir iki yüz yirmi dört. Tekrar baktıklarıma tekrar bakıyor da olabilirim. En ucuz bulduğumuz o zaman şurada mıydı? Pardon, burada bir yüz doksan dokuza. Kendi bütçemi buraya ayırmıştım ben. on yedi tane buradan çekebiliriz. Ee, bir seksen üç tane daha çekeceğiz. Az önceki yerde vardı. Devamını da oradan aldım. yüz doksan dokuza yine elli tane daha buldum. Onları da alıyoruz. Sanırım bu fiyattan olanlar bitti artık. Evet, ucuzların hepsini topladık. Artık bir iki yüz küsürler kaldı. Kalanı da artık oradan toparlıyorum. Farklı farklı kişilerden alalım. Herkese fayda sağlamış olsun. on tane buradan alalım. iki tane buradan alalım. Generator'a yaklaşıyoruz. Kalanları da buradan birilerinden alabiliriz. on tane bu kişiden alalım. Burada var mı? Yok. on tane de buradan alalım. Hadi bakalım. Kendime yüz otuz lira bütçe ayırmıştım. yüz otuz milyon. Ee, dokuz milyonu, e, kaldı. Ee, bakalım kaç buz, kaç item, yani high class güzel satılabilecek item çıkacak. Üstümde yer kalmadığı için beş tane Priest Shell'i, e, Inostes'e koyup geldim. Üstümdeki parayı da sıfırladım. Yani toplam yüz yirmi, e, harcamış olduk şu an. E, son kalan on dört gemi kırıyoruz.
Ve bir boost daha. Ne geldi böyle? Sash of Sorrows. Hiç fena değil Black Gem'den. Çok iyi. Evet. Şimdi hesaplamayı yapacağız hep beraber. Az buçuk üstümüzdekileri biraz hesaplayalım. Ee, yirmi altı tane buz geldi. yirmi altı buz iki buçukla çarpsak altmış beş lira falan ediyor. Bir tane silver bar geldi. O direkt zaten, e, biliyorsunuz on M ediyor. E, Weapon Enchant scrolllarımız var ve, e, Armor Enchant scrolllarımız var. E, bunların fiyatı da, e, yaklaşık işte sıfır nokta iki Weapon Enchant, Armor'da sıfır nokta bir olarak söylüyorum. Yani iki yüz K'ya yüz K gibi. Onların da toplamı bir dört, beş, altı, yedi, sekiz lira falan civarı ediyor. Ee, bir tane de Sash of Sorrows düşmüştü şurada. Biri P M attı. Ee, on dörtten alırım dedi ama şu an hani üstümde scroll olmadığı için ve market fiyatı nedir hani çok bilmiyorum ama yani minimum on beş olarak da düşünebiliriz onu da o zaman. Ee, bunları topladığımızda sadece doksan yedi oldu. Biz yüz yirmi harcamıştık. Şu an, e, çıkmamış gibi duruyor aslında paramız. E, diğerleri de Shell, Iron Impact gibi üzerimizde itemlar var. Hani bunları acaba Sundries'e mi satsam, e, gidip kırdırsam mı çok bilemiyorum açıkçası. Hadi bir heyecan daha olsun, gidip kırdıralım onları bakalım. Meşhur Narki'ye geldik bakalım. E, şu ana kadar bir G B'miz çıktı. yüz yirmiden yüz düş. yirmi zarardayız. Bakalım buradan belki bir şeyler çıkar. Iron Impact'e kıyamadım. Ee, onu, e, Inostes'e bıraktım. Başlıyoruz. Niye başlayamıyoruz? Ah, para yok üstümüzde. Evet, küçük bir dejavu. Üstümüze birazcık para alıp tekrar Narki'ye geldik. Şimdi başlıyoruz. Muhtemelen pek bir şey çıkmayacak ama burası beni hiç mutlu etmedi şu ana kadar.
Sevindim bir an. Şöyle taşın suyunu sıkmak derler ya herhalde. Ben de şu üstüme gelenleri bir sandviçe satayım dedim. Yani hiçbir şey <laughs> gelmeyecek buradan muhtemelen. Ee, ama en azından e, tam hesap olsun diyeyim. Botları da hadi satalım. Ya çok ucuza alıyormuş. Satmayalım onları. Ee, bunlar da işimize yarıyor. Yani burada bayağı yirmi bir K'ya satılıyor. O yüzden bunlar hiçbir işime yaramadığı için bunları da satıyorum. Şu çer çöpü Inostes'te biriktiriyorum. Belki bir gün kullanmaya karar veririm. E, yüz K çıktı. Şurada da bir iki yüz yüz K'lık e, Armor Enchant var. Yani arkadaşlar yirmi milyon zararla kapattık. Ama eğlencesine değerdi bence. Umarım siz de eğlenirsiniz izlerken. E, videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.